Hey, yo, Jim, man.
Lexus kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efekan ve bugün sizlerle birlikte Call of Duty 4 Modern Warfare serimize devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sanırım bu bölümün, bu serinin son bölümü olacak sanırım yüksek ihtimalle. Neyse, en son Alin bölümünde kalmıştık. Aslında diğer bölümler niye açık diye sorarsanız ben oynadım. Ama video çekerken oynamıştım. O videoda bok yoluna gitti. <laughs> Neyse, orayı karıştırmayalım. Şimdi oradan devam ediyoruz. Ben senaryoyu biliyorum dediğim gibi. Zaten önceden de oynamıştım zaten. Değişen bir şey olmadı. Neyse, Alın bölümünden Hardened zorluğundan, yani zordan devam ediyoruz. Veteran bizi aşar ya.
Bravo 6, we're still working with the Russians to get the launch codes. We should have them shortly.
Evet,
Keep moving.
en son İmran Zekayev tehdit ediyordu bize. İşte oğlunu öldürdüğümüz için tehdit ediyordu. Diyordu Amerika'ya diyordu nükleer bomba atacağım falan. Biz de nükleer bomba üstüne gitmeye çalışıyorduk bombayı durdurmak için. Oradan devam ediyoruz. Bakalım bombayı Kaptan Price ekibi durdurabilecek mi?
Bravo 6, Sniper Team 2 is now in position.
İleri ileri ileri.
We'll give you sniper cover and recon from where we are, over.
Bravo 6 Sniper Team pozisyonunu aldı diyor. Evet. Şimdi şuraya girsek. Hadi bakalım girelim.
This is Sniper Team 2.
Ben şu sol köşeden yersem nasıl olur?
You've got hostiles and light armor coming to you from the north. Suggest you get some C4 out there or find some heavy weapons, over.
Evet. Ha. Şimdi iyi bir kurşun yiyoruz. Ha. Şimdi şuraya bir smoke atarsan diyor. Diyor çok çok güzel olur diyor.
I got him. Headshot.
Evet, bunu patlatma işimiz. Evet, tankı patlatacaktık.
Bravo 6, this is Command. Give me a sit rep, over.
Sis atıp bizi görmeyecekti. Bu şekilde patlatacaktık. Başarıyla görevimizi tamamladık. Bana sniper tüfeği lazım, neyse. Güzel. Bir vuramadım be. Valorant aim'ine alıştıktan sonra böyle oluyor arkadaşlar. Oyun sesime bastırıyor mu acaba bilmiyorum ama. Yüksek ihtimal oha oha. Bir Dragunov yedik.
Griggs burayı temizliyor zaten. Abi o nasıl yemiyor? Sıkıntı. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı. İki tane bomba geldi abi buraya. İki mermide manyak veriyoruz ya. Abi çıldıracağım. Burayı bizim seriden geçmemiz gerekiyordu. Ne? Niye böyle oldu? Tutun şunu abi ya. Hassiktir, bir tane daha var. Çatı temiz, güzel. Arka mı var, ne var? Bir yerden. Güzel, tamamdır. Hayda. Abi. Çok güzel. Çok güzel. Patlattım tankın birini. Bir tanesi kaldı. O da bize sıkıyor. Sıkar tabi abi. Botların ana hedefi benim zaten. Güzel. Gerçi bunu atmama gerek yok ya. Şöyle. Aha. Bitti gitti. Paket.
Bravo 6, this is Strike Team 3 inserting from the northwest. Repeat, we're moving in from the northwest. Check your targets and confirm. Over.
Tamam.
Team 3, the tarmac near the vent shaft.
Ne yapmamızı istiyor şimdi? Abi üste girdik sanırım.
Give us a few seconds to cut through the vents. Cutting, stand by.
Ha, 5 saniyede vent diyor. Vent neydi ya? Abi en kolay kelimeyi unuttum. Neyse işte kanalizasyona gireceğiz işte. Kanalizasyondur herhalde. Vent neydi abi ya? Neyse üste girmek için buradan geçeceğiz işte arkadaşlar. Evet, ben nereden geçeceğim? Tamam, güzel.
Team 2, going now.
Gaz, Kaptan Price, Griggs ve biz. Biz Deniz, Soap MacTavish. Girdik abi, bakalım şimdi neler yaşayacağız.
Alright, let's move.
Kavga yok, savaş var bu odada.
Captain Price, this is 5 Delta 6.
Bölümün adı bu.
We're clear the east wing, heading for base security, over.
Altay Dağları, Rusya.
Roger, Delta 6. We're right above you in the vents. Watch your fire.
Copy that, sir.
Heh, Kaptan Price burada, güzel. Price nereye gitti? Ha, buradaymış.
Captain Price, 2 Yankee 6 reporting in. We're meeting with heavy resistance in the south wing. They've locked down our access point over here, over.
Roger, Yankee 6. Regroup with Team 2 and help them gain control of base security.
Atla kanka.
Over.
Roger that, sir. We're pulling back to regroup with Team 2.
Hop.
Yankee 6 out.
Oğlum bu sensitivity niye fazla? Neyse düşüreyim bari.
Captain Price, we're sending your team the abort codes you'll need to auto-destruct the missiles in flight. You have 11 minutes before those missiles reach the eastern seaboard. Over.
11 dakika mı? 11 dakikada ne yapacağız oğlum? Ben salağım abi. Niye önden gidiyorsun ki? Bir dakika buradan. Buradan da gidiş vardı sanırım. Bombanı kendine sakla dostum.
We got 10 minutes left.
10 dakika.
Temiz, güzel. Devam edelim. Etkileyici. Göremiyorum ki, bir bomba patlıyor mübarek. Ben arkamı döndüm ama hala yedim galiba. Bizim adamı öldürdü orospu çocuğu. Düş aşağı. Ben sağ sol temizliğe temizliğe gidiyorum ya. Benim iş güzel. Biraz da şu silahla abi.
We got 8 minutes left.
Temiz.
We're running out of time. We gotta move. Sir, what's going on? What are they saying? They've started a bloody countdown. Zakhaev's gonna launch the remaining missiles. Keep moving.
Aynen kanka. Bu sefer şuradan gideceğim. Sikerler.
We got 6 minutes left.
6 dakika kaldı. Haydi oğlum.
Go, go, go!
Abi çok iyi bitirdik sonunda. Evet arkadaşlar, geçtik sonunda bu bölümü. Sikecektim en son. Biz az önce bu yangında öldük maalesef. Sonra bir daha da yapamadık.
Captain Price, this is Gaz. We've taken control of base security. What's your status?
Evet, gaz
Over.
We're in position.
kontrol odasına girdi ve şu an bu
Open the outer door to launch control.
Roger, we're on it.
güvenlik kontrol odasına girdi ve bu kapıyı açacak gaz.
Stand by. Almost there.
Evet, gaz diyor kapıyı açıyorum diyor.
Got it. Doors coming online now.
Kapılar diyor şu an diyor açılıyor diyor.
Oh, you gotta be shitting me. Gaz, can't you make it open faster?
Negative, sir.
Gaz diyor daha hızlı açamaz mısın şu kapıları diyor.
You can try pulling it if it makes you feel better.
Olumsuz efendim diyor. Gris bilgi vardı 5 dakika diye. Şuradan birkaç adam indirebilirsem. Evet. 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 Çık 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 çık. Harika. Harika. Çok iyi.
Team 3, what's your status? Over.
Team 3 in position at the southeast side of the launch control room.
Takım 3 istatistikler nelerdir diyor.
Standing by. Are you at the far wall? Over.
Öyle kontrol odasını bulduk vesaire vesaire.
Preparing to breach. Soap, plant the explosives.
Buradan mı gidiyormuşuz abi? Mayınları döşe dedi bana. Döşedim abi.
4 minutes.
4 dakika. Patlattım. Hadi bakalım.
Moving in.
Clear.
Temiz.
We'll watch for enemy reinforcements.
Soap kodları gir dedi. Biz kodcusuyuz takımın galiba. Yazdım abi kodları.
Stand by for confirmation.
Çok iyi.
Stand by. Stand by. Bravo 6, all warheads have been confirmed destroyed in flight.
Bizimlesiniz, bizimlesiniz.
We got a ton of debris, but most of it's landing in the ocean.
Bravo 6, füzeler kendi kendine
Sir, take the security feed. It's the
temizlese diyor.
Captain Price, this is Gaz at the security station. They came in by trucks. I'm thinking we can use all of these to get the hell out of here.
Kaptan Price, ben gaz
I'm sending you the coordinates to the vehicle depot.
güvenlik istasyonundayım. Burada bir sürü şey var dedi.
Roger that. We'll meet you at the vehicle depot. Everyone follow me.
Vehicle, araç var dedi.
Let's go!
All teams, this is command. Recommend you exfil from the area immediately.
Buraya gelirseniz kaçabiliriz buradan dedi.
Large numbers of hostile forces are converging on your position. Get out of there now.
We got company! Enemy reinforcements moving in!
Yani biz kaçıyoruz. Siz de kendinize iyi bakarsınız artık. Var mı lan daha adam? İleri ileri. Asansöre biniyoruz herhalde. Abi çok güzel ya. İlk bölümünden acayip sardı.
This is Gaz. We're taking some fire up here at the vehicle depot. Where the hell are you guys?
We're coming up the lift. Stand by.
Mangaz dedi. Araçların olduğu kısımda savaş çıktı dedi.
I wouldn't mind getting shot at scale.
Ne cehennemdesiniz dedi.
Yeah, well, get in line, mate. If he doesn't find us first.
Buradan mı? Üf. Aha. Hadi bakalım. Oğlum ben nereden yedim lan? Oğlum bizim adam öldü yalnız.
All right, get in the trucks. Let's go.
You heard the man. Move.
Çok iyi. Güzel. Arabaları aldık ve Altay Dağları'ndan doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Rusya Altay Dağları. Evet. Direkt yola atlıyoruz.
Enemy truck, 6 o'clock.
8. Saat 8 yönünde.
This is Bravo 6.
8 neresi ya burası?
What's the status on our helicopter? Over.
O ne oğlum, öldüm lan.
Bravo 6, the bird has been delayed. ETA 15 minutes.
Abi biz size bakmama izin verseydiniz bari.
Enemy truck, 6 o'clock.
Sikerim şimdi enemy tırağını.
This is Bravo 6.
Temiz.
On our helicopter, over.
<laughs>
Bravo 6, the bird has been delayed. ETA 15 minutes.
Not good enough, base plate. We'll be dead in 10.
Truck moving up on the left.
O da temiz. Ne oluyor oğlum orada?
Cover the rear. We're getting boxed in.
Ananı.
That's a kill.
Mermi bitecek o değil de.
Hostile with an RPG. Take him down. Nice shoot. There's an RPG on the truck. Open fire! We got some more company. Troop truck closing fire.
Onları sikeyim. O RPG'yi alıp götüne diyecektim, adam uçtu.
Take out that truck. Another RPG on that truck.
Evet, patladı gitti. Abi biz niye yolun ortasından gidiyoruz?
Hey, 6 o'clock high.
Ha siktir. Ona lan RPG spamlandı.
Pick up an RPG and fire on that hind.
Dur şimdi çok güzel ayarlayıp vurmam gerekiyor. Vuramadım.
Hind at 9 o'clock. Hang on! Pick up an RPG and fire on that hind.
Ha siktir, çok çok az kalmıştı, vuramadım abi.
Hind, 12 o'clock.
Nerede lan?
The hind's bugging off.
Must have run out of ammo. Good enough Yeah, no kidding. Oh shit, he's about to take out that bridge! Stop the bloody truck!
Avradını var ya. Bu siktir.
The bridge isn't gonna hold.
Abi.
Move, move, move!
O ne lan? Ayağa kalk, yürü lan, yürü lan lan yürü.
It's about to collapse. Get your ass out of there!
Köprü yıkılıyor, bizim Soap'un umurunda değil. O değil de biz o kargaşada nasıl hayatta kaldık?
We are under heavy attack on the Max Green, 244352.
Ben de burada duracağım.
Request helicopter gunship support. Over.
Working on it, Bravo 5. Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time.
Kardeşim biz askeriz hani, biz acemi değiliz sizin gibi, anlatabiliyor muyum?
Base plate out.
Shit, wake up! Guys, give me a sit rep on those helicopters!
Oraya mermi de gitmiyor la.
We're on our own, sir!
Griggs'in silahından bende olacak var ya, anneni yiyeyim.
Grenade!
Ne oldu bana? HS'ydim. <laughs> Abi acayip iyi ya.
Heavy attack on the highway bridge. Max Green, 244352. Request helicopter gunship support. Over.
Working on it, Bravo 5. Loyalist forces in the area may be able to assist, but we cannot confirm at this time. Base plate out.
I'm useless, wake up!
Ben şöyle şuraya geçeceğim abi.
Guys, give me a sit rep on those helicopters! Captain Price! We're on our own, sir!
Buradan beni vursunlar. Hassiktir. Daha sözümü bitirmedim. Pezevenk herif.
It's bloody good to hear from you,
Kamarov diyor yardıma ihtiyaç var mı diyor. Geleyim diyor. Price dedi gelme bana ta oğlum diyor. Yani Kamarov yetişiyor arkadaşlar. Ay ağzına kırayım ya. Göremiyorum ki dumanlı. Yeter kanka yeter ama. Heh, kafamıza attı en son bombayı. Ha, Griggs bizi kurtarıyor. Griggs kral ya.
Ananı sikeyim. Oğlum Griggs gitti lan. Neyse artık Griggs'in silahını alabilirim. <laughs> Abi Griggs öldü ya. Ha, Kaptan Price de mi ölecek lan yoksa araba patlamasın şimdi. Aha geldi amına kodumun moruğu. Gazı öldürdü. Ananı sikeyim, gazı öldürdü. Orospu çocuğu gazı öldürdü. Heh, uçak patladı amına kodumun. Komarov geldi abi. Komarov geldiği için uçak patladı. Bak Komarov'un uçağına sıkıyor bak. Abi sikeceğim. Ya oğlum gaz gitmeseydi bari ya. Tam Griggs'te çok fazla anımız yok da keşke gaz gitmeseydi. Aha. Sen ırzını siktim ırzını. Orospu çocuğu seni. He, hadi lan he. Ha siktir. Arkaya giren müzik acayip güzel. Kaptan Price'e bakmak istiyorum. Aha Komarov geldi.
Это heli the sheet! You are going to be alright, my friend. Мы нашли здесь одного
Daha yolum var dedi. Abi.
Заберите его отсюда! Быстро, давай! Мы должны доставить его в госпиталь немедленно!
Abi yaşıyor lan o. Has siktir. Abi o adam ölmesin bak. O adam ölürse serinin devamını çekmiyorum.
The Russian government released a statement today confirming a series of nuclear missile tests in central Russia.
Abi bizi yukarı çekiyorlar. Helikopter sedyesiyle.
Although world leaders were quick to denounce the action, Russian officials maintained that the missile tests fell well within established UN protocols.
Abi bak o adam ölürse ben serinin devamını çekmiyorum. İkinci bölümü sikerim, ikinci bölümünü.
No comment was received from the ultra-nationalist party, where rumors of a possible leadership struggle have just begun to surface.
Call of Duty Modern Warfare 2'yi bir araştırayım.
In other news, the search for a ship lost in the Bering Strait to a major storm has been called off.
Biraz bilgi edineyim oyun hakkında. O zaman onun da videosu gelecektir arkadaşlar. Bitirdik yani oyunu. Infinity Ward Present. Evet arkadaşlar.
Güzel bir bölüm daha, güzel bir oyun daha sona erdi. Eskilerin mükemmel bir asker oyunu. Call of Duty 4 Modern Warfare 1. Neyse, videomuz bu kadardı. Pek mutlu bir son değildi. Griggs'i ve Gaz'ı kaybettik. Ama her işte vardır bir hayır demişler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.